L G S'ye son iki ay çok değerli bir süre. Gelin isterseniz bu son iki ayda hangi tarafı seçeceğiz birlikte karar verelim. Şimdi bazı arkadaşlar henüz başlamamış olabilirler. Yani başladı ama tam istediği gibi tam randımanlı bir şekilde sıkı sıkıya çalışmamış olabilirler. Bazı arkadaşlar ise düzenli çalışmış, gayret göstermiş ve şu anda sonucu için sürekli olarak çalışmaya devam eden tarafta olabilirler. İster bu tarafta olun, ister bu tarafta olun. Birazdan vereceğim tavsiyeler çok değerli. Aynı zamanda hangisi olacağımız önemli. Ben artık vazgeçiyorum. Yanlışlarım zaten çok fazla. Sınavda çok zor olacak deyip vazgeçebiliriz. Ya da kazanacağım. Her yanlış, evet yanlış ama sonuçta doğrusunu öğrendiğimizde bize bir net kazandırıyor diyerek ve çalışan kazanır ve karşılığını alır diyerek çalışan tarafta olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani şu anda vazgeçenler zaten bu iki ay sonrasında dinlenecekler. Şu anda çalışanlar da bu iki ay sonrasında dinlenecek. Önemli olan bu iki ay sonrasındaki yaz tatilini çok iyi geçirebilmek için bu son iki ayı çok iyi değerlendirip kazanacağım demeliyiz ve yaptığımız yanlışların bizim için bir doğru olarak, bir net olarak sınavda döneceğini unutmayalım. Sonuçta L G S iki bin yirmi beşe girdiğimizde sözelde ve sayısalda bize doksan tane soru soracaklar. Bu sorular dört tane seçeneği var. Yani cevapları burada yazıyor. Esasında buna benzer bir soruyu önceden çözmüşsek ve o hatayı yapmışsak bu sefer sınavda çıktığında karşımıza hata yapmayacağız. Dolayısıyla yanlışlar bizi yıldırmamalı arkadaşlar. Şu da çok önemli. Zamanım az yetişmez diyenler var. Ya hocam yani iki ay ne ki bitti gitti işte. Çalışamıyorum diyenler var. Son altmış günün altın değerinde olduğunu bilenler var. Yani gerçekten de son altmış gün şimdiye kadarki günlerden daha değerli. Çünkü şimdiye kadar herhangi bir kitapta diyelim ki L G S tam beş yüzden soru çözüyorsunuz. Hata yaptınız. Unutmuş olabilirsiniz bu hatanın çözümünü. Ama son altmış gün içinde eğer bu soruyu yap-, çözüp hata yaptığınızda ya da bu soruyu çözüp hata yaptığınızda artık beyninizden çıkma ihtimali çok zayıf. Aklınıza kalacak ve sınavda da buna benzer bir soru geldiğinde tak diye kurtulacaksınız. Dolayısıyla arkadaşlar son altmış gün altın değerinde. Bir de şunu unutmayın. Çalışamıyorum diyorsunuz ya, esasında beyniniz alıştığı için çalışmamaya, size çalışmamak daha keyifli geliyor. Halbuki bir insan beynini sürekli olarak ders çalışmaya alıştırsa çalışmadığında kendini mutsuz hissediyor. Mesela bazı insanlar vardır, akşam dişini fırçalamadan yattığında kendini mutsuz hisseder. Dişini fırçaladığında oh der, rahatladım der. Çünkü beyin alışkanlık yaptığı şeyi çok seviyor. O yüzden sizler de belli bir süre gayret edip çalışırsanız sonradan çalışmadığınızda sıkılıp çalışmayı sevip netleriniz arttıkça başarıya koşacaksınız arkadaşlar. Peki hocam son iki ayda atmamız gereken beş adım nedir diyorsanız hemen söylüyorum. Bu beş adımı uyguladığınızda netleriniz yükselecek ve hayallerinizdeki liseyi kazanacaksınız arkadaşlar. Birincisi, her gün mutlaka benzer, yani aynı saatte ders oturun. Yani işte bazen beşte oturuyorum, bazen yedide oturuyorum, bazen diziden sonra, bazen diziden önce, bazen hayır hayır. Her gün aynı saatte ders oturduğunuzda beyin kendisini güvende hissettiği alışkanlıkları sever arkadaşlar. Yani ben hep aynı saatte aynı şey yapıyorsam o artık benim için bir konfor alanı oluyor ve onu yapmazsam kendimi mutsuz hissediyorum. Dolayısıyla son altmış gün içerisinde her gün mutlaka benzer saatlerde ders oturursanız oturmadığınızda kendinizi mutsuz hissedersiniz ve hemen dersin başında kendinizi bulur ve sıkı sıkıya çalışırsınız. Dolayısıyla beyin kendisinin güvende hissettiği alışkanlıkları çok seviyor. Mesela biz az önce verdiğim diş fırçalama örneği.
Eğer bir insan her akşam dişini fırçaladığında kendini güvende hissediyorsa onu alışkanlık haline getiriyor ve onu seviyor ve onu yapmadığında mutsuz oluyor. İşte benzer saatlerde derse oturmak emin olun netlerinizi artıracak, güveninizi artıracak. İkincisi en iyi denemenizi örnek alın. Yani şimdiye kadar diyelim ki süreç denemelerinden veya gerçek sınav sorularından sorular çözdünüz. Okulda denemelere girdiniz. Onların içerisinde en yüksek yaptığınız deneme sizin referans noktanız olsun. Diyelim ki matematikte şimdiye kadar en yüksek on altı yaptınız ya da on iki yaptınız ya da on dokuz yaptınız bilmiyorum. Ya da fende şimdiye kadar en yüksek on dört yaptınız ya da on sekiz yaptınız bilmiyorum. Türkçe'de, inkılap tarihinde, dinde, İngilizce'de bunlarda yaptığınız en yüksek denemeyi kendinize örnek alın ve arkadaşlar moral bozan tiplerden uzak durun. Yani sizin L G S'de şimdiye kadar yaptığınız en iyisi L G S iki bin yirmi beşte İnşallah ondan daha yüksek netlerle karşınıza gelecekmiş gibi düşünün. Çünkü moral çok çok değerli arkadaşlar. İnsan özgüvenini kaybettiğinde motivasyonunu kaybediyor. Motivasyonunu kaybettiğinde de hiç ders çalışmıyor ve morali bozuluyor. Halbuki özgüvenli olduğunda ben yaparım dediğinde daha çok ders çalışıyor, daha iyi başarılar elde ediyor ve netleri de yükselip hayallerindeki liseyi kazanıyor. Dolayısıyla en iyi denememizi örnek alıyoruz ve ben L G S iki bin yirmi beşte bundan da iyi yapacağım diyeceğiz arkadaşlar. Konu eksiklerimiz olacak tabii ki. Konu eksiklerimizi bileceğiz ama onlardan da korkmayacağız. Bu ne demek? Türkçe'de paragraf eksiğimiz olabilir. Matematikte örnek veriyorum. Veri analizinde hatalarımız çıkıyor olabilir. Fende D N A, inkılapta ilkeler. Bu her öğrenciye göre değişir. Bu eksiklerimizi bileceğiz. Bundan daha fazla eksiğimiz olabilir. Çalıştığımız halde yapamadığımız durumlar da olabilir. Açarsın L G S tam beş yüzü. Soruyu çözerken üf ya burada hep bu kelimeyi unutuyorum. İşte ne bileyim İnkılap tarihinde veyahut da fende madde ve endüstri konusu hep sıkıntı yaşıyorum diyebilirsiniz. Bunu bilin ama bundan korkmayın. Çünkü eksiğinizi bildiğinizde zaten işin yüzde ellisini halletmiş oluyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bir problem varsa, bakın bir problem varsa ve çözümü varsa esasında problem yoktur. Yani sen madde ve endüstride sıkıntı yaşıyorsan bu bir problemdir ama bunu soru çözerek, eksiklerini kapatarak halledebileceksen artık bu problem yoktur. Çünkü çözümü var bu işin. Bir problem varsa, diyelim ki matematikte çok eksiğiniz var. Matematikte bazı soruları bir türlü yapamıyorsunuz, tamam mı? Bir problem var ve çözümü de yok. Yapamayacağınıza eminsiniz. Çünkü çok zor, süre az, yetişmiyor, sınavda da zor çıkıyor. O zaman çözüm yoksa o da bir problem değil. Boş ver, o soruyu yapma. Önemli değil. Artık o problem yok. Dolayısıyla arkadaşlar bir problem varsa ve çözüm varsa problem yok. Bir problem varsa ve çözüm yoksa yine problem yok. Çünkü çözemeyeceksiniz zaten. Dolayısıyla bazı soruları boş bırakabileceğinizi de düşünerekten ben illa sınavda doksanda doksan yapmak istiyorum diyen öğrenciler hariç. Çoğunluğumuz inşallah doksanda seksenden daha fazla yapmak istiyor. yetmişten daha fazla yapmak istiyor ama doksanda doksan bazen zor olabilir. Ve bu yüzden de illa doksanda doksan yapamıyorum diye bırakmayın arkadaşlar sınavı. Belki sınavda tahmin ettiğinizden daha farklı sorular gelecek, daha kolay sorular gelecek ve belki de hayal ettiğinizden çok daha yüksek netler yapacaksınız. Önemli olan çalışmaya devam etmek, gayret etmek, motivasyonumuzu düşürmemek. Şunu unutmayın arkadaşlar, her gün deneme çözmemiz lazım. Yani bazen gerçek sınav sorularını L G S iki bin yirmi dördü, iki bin yirmi üçü, iki bin yirmi ikiyi, bazen de normal işte bizim yayınlarımızdan, farklı yayınlardan denemeler çözmeniz lazım. Ve çözdüğünüz denemelerde bir soru yanlış yaptığınızda, aa işte on sekizinci soru yanlış yaptım diye değil. Bunu analiziyle bakın, biz burada denemelerimizin başına analiz sayfaları koyuyoruz. Fende on sekizinci soru neymiş? Isı öz ısı ilişkisiymiş. O zaman <laughs> o söyleyemedim bile, görüyor musunuz? Isı öz ısı ilişkisiymiş. İşte Bu hatayı, yani ısı ve öz ısı ilişkisiyle alakalı yaptığım hatayı mutlaka mutlaka duvarıma asmam gerekiyor. Niye? Deneme demek esasında arkadaşlar hatalar demek. Yani deneme çözdüğümüz hatalar oluyor. Hataların doğrusunu öğrendiğimizde bizi başarıya ulaştırıyor. Başarımız arttıkça motivasyonumuz artıyor ve L G S iki bin yirmi beşte efsanemizi yazıyoruz. Dolayısıyla bizi deneme çözmek L G S iki bin yirmi beşte başarıya ulaştıracak. Zaten iyi hatırlayın, gerçek L G S bir deneme. Sözel ve sayısaldan oluşan elli soru sözel, kırk soru sayısal, doksan soruluk bir deneme. Sadece bu denemenin sonucu bizim kazanacağımız liseyi belirliyor. Ama buradaki denemenin sonucu kazanacağımız liseyi belirlemiyor belki ama buradaki denemenin sonucu motivasyonumuzu artırıyor, kontrolümüzü sağlıyor ve bu kontrollerle beraber hatalarımızı düzeltip L G S iki bin yirmi beşte en yüksek netlere ulaşıyoruz arkadaşlar. Beşincisi ve yine bu da çok önemli. Her gün arkadaşlar otuz dakika paragraf çözmemiz gerekiyor ve kitap okumamız gerekiyor. Bu ne demek? Yani yıllara göre L G S Türkçe ortalamana baktığımızda her geçen yıl iki bin on sekizden iki bin yirmi dörde doğru netlerin düştüğünü görüyoruz. Bak iki bin on sekizde on iki net yapılıyormuş ortalama. Sonra on bir nete düşmüş. on nete, dokuz nokta dört, dokuz nokta iki. Bir ara yükselmiş ama geçen sene yine dokuz nokta altı. Yani her geçen yıl öğrenciler Türkçe'de sıkıntı yaşıyor. Çünkü her geçen yıl öğrenciler daha fazla video izliyor, daha az kitap okuyor. Ve daha az kitap okudukça da kitap okuma yeteneğini, yorumlama yeteneğini kaybediyor. Ve daha da önemlisi sadece Türkçe dersi için değil arkadaşlar. Bakın yıllara göre L G S'de çıkan kelime sayılarına baktığımızda, yani şu kelime sayısından kastımız şu. Sayısalı açıyorum mesela. Daha doğrusu şöyle sözelden göstereyim. Sözelde buradaki kelimeleri sayıyorsun. Buradaki kelimeleri sayıyorsun. Ve sayısalda da fendeki kelimeleri saymışlar, tamam mı? Fende bakın şöyle göstereyim. Fendeki kelimeleri saymışlar. Fendeki kelime sayısı her yıl arkadaşlar çok fazla. Bakın Türkçe bin altı yüz otuz sekiz, Fen bin dokuz yüz beş, bin altı yüz bin dokuz yüz altmış yedi, bin dokuz yüz seksen beş, iki bin altmış iki, iki bin yüz on dokuz, bin beş yüz yirmi, bin dokuz yüz dört, bin dokuz yüz seksen iki, iki bin üç yüz seksen sekiz. Yani neredeyse Türkçeden dört yüz kelime fazla. İşte bin dokuz yüz elli, iki bin elli, iki bin iki yüz altmış, iki bin yüz elli. Yani iki bin yirmi dört hariç hemen hemen her sene fendeki kelime sayısı Türkçe'deki kelime sayısından daha fazla. Yani kitap okuduğumuzda, paragraf çözdüğümüzde sadece ve sadece Türkçe'de değil arkadaşlar, fende de matematikte de netlerimizin arttığını göreceğiz. Bununla alakalı da sizlere tavsiye edebileceğimiz birçok paragraf kitabı var. Sizler de mutlaka çözüyorsunuzdur, bunu biliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bu tavsiyeler çok çok değerli. Her gün paragraf okumaya çalışıyoruz ya da çözmeye çalışıyoruz kitap okuyarak. Aynı zamanda deneme çözüp hatalar yapıp bunların çözümünü öğreniyoruz. Aynı zamanda eksiklerimizi biliyoruz ama korkmuyoruz. Gerekirse o soruyu yapmayacağız diyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar en iyi denememizi, moralimizi bozmadan kendimize örnek belirliyoruz ve ben bunda daha iyi yapacağım diyoruz. Aynı zamanda da her gün benzer saatte ders oturduğumuzda kendimizi güvende hissediyoruz arkadaşlar. Bu arada önemli bir duyurumuz daha var. L G S dershanede, yani Tonguç Akademi L G S dershanesinde son iki ayda sizler için genel tekrarların, rehberliklerin, beklenen sorular kampının olduğu süper kamplar var. Aynı zamanda deneme sınavlarımız var. Mutlaka tonguç akademi nokta com'u ziyaret etmenizi tavsiye ediyoruz. Son iki ayda kaydolduğunuzda çok ciddi avantajlarla sizleri çok güzel liselere uğurlamayı düşünüyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, şimdiden hepinize bu son iki ayda başarılar diliyoruz. Unutmayın, çalışan kazanır, elması kızarır. Ödülü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bizler sizlere inanıyoruz. Sizler de kendinize güvenin ve bu son iki ayı çok iyi değerlendirip hayallerinizdeki liseleri kazanın. Hadi bakalım.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.